iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş futbol sezonu Nevşehir U on sekiz Ligi'nde rakiplerini geçerek finale yükselen Nevşehir Belediyespor ile Ürgüp Spor takımları karşı karşıya geldi.
Ahmet! İçeri bekleme içeri. İçeri önce yaklaş içeri.
Nevşehir Merkez üç nolu çim sahada oynanan maçı iki kulübün yöneticileri ve beş yüze kadar spor sever takip etti. Final karşılaşmasını geçen yıl olduğu gibi yine tecrübeli il hakemi Arif Subaşı yönetti. Karşılaşmaya daha atak başlayan Nevşehir Belediyespor yirmi birinci dakikada kazandığı penaltıyı Emir Çivak ile gole çevirerek bir sıfır öne geçti. İlk devre iki takımın karşılıklı ataklarına sahne olmasına rağmen başka gol sesi çıkmayınca Nevşehir Belediyespor soyunma odasına bir sıfır önde girdi. İkinci devreye hızlı başlayan Nevşehir Belediyespor kırk yedide bulduğu golle farkı ikiye çıkarttı. Ara pasında topla buluşan Mustafa Atabildik iyi bir vuruşla topu ağlarla buluşturdu. elli altıncı dakikada ise ceza sahası önünde topla buluşan Emir Civak rakibini ekarte ettikten sonra sert bir vuruşla golünü attı. altmış ikinci dakikada ise ceza sahası sol yanında topla buluşan Mustafa Ender Ünlü şık bir vuruşla golünü attı. Golden sonra baskısını artıran Ürgüpspor seksen beşte bulduğu golle farkı bire indirerek son bölümde umutlarını artırdı. Yaşanan karambolde kaleciden dönen topu kafa ile kaleye gönderen Hasan Çetin farkı bire indirdi. Son bölümde Ürgüpspor beraberliği sağlayarak maçı uzatmak için önemli pozisyonlar yakalarken Nevşehir Belediyespor da tüm riskleri alan rakibi karşısında gol pozisyonlarına girdi. İki takımın da gole ulaşamadığı maçı Nevşehir Belediyespor üç iki kazanarak şampiyonluğa ulaştı. Maç sonunda iki takıma madalyaları ve şampiyon Nevşehir Belediyespor'a kupası düzenlenen törenle verildi.
Evet hocam, U on sekizde şampiyon oldunuz.
Tebrik ederim abi.
Ee, gerçekten e, bu sene Allah razı olsun bizleri hep maçımızı takip ettiniz.
Neler söylemek istersiniz?
Bu sene bir sıkıntılı dönem geçirdim. Ama bu çocukların sayesinde dimdik ayaktayım. Şükürler olsun Rabbime, geçen yılın şampiyonu bu yıl gene şampiyon olduk.
Kişi bir mücadele oldu. İki takım da istedi. O gün onlar bizden daha çok istedi. İkinci yarı biraz daha yedik. Ama yediğimiz goller bizim biraz daha kırılganlığımıza sebep oldu. Tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum.